Merhaba Game Man severler, o bizden biriciler. Size bu videomuzda e, yeni başlayacağımız bir serinin tanıtımını yapmak istiyorum. İstiyoruz yani bizim Peder Bey'le beraber. E, daha önceki videolarımda sürekli oyun videosu e, çektim durdum ya da kutu açma videoları yaptım. Onlara devam edeceğim ama bu yeni seride e, yaptığım yemeklerin tariflerini size anlatmak istiyorum. Yani detaylı detaylı olarak videoya çekerek bizim gene baba, babacığımızın yardımıyla e, size yaptığım yemekleri öğreteceğim. Bunu da yani Facebook'ta bana yoğun istek üzerine e, sürekli e, yapmamı isteyen arkadaşlarımın e, motivasyonuyla da yapmaya karar verdim. Ver, bana verdikleri motivasyonla. İşte neler yapacağımızı size anlatayım, bir kısa kısa özet geçeyim. Mesela yaptığım tavuk yemekleri, daha sonra et yemekleri, işte fast food türümsü yemekler olsun ya da uzak doğu yemekleri olsun. Onları göstereceğiz size. Bunlar neler olabilir? Neler yapmıştım daha evvel? İşte Pollo Sermans usulü baget tavuğum, ondan sonra ıslak hamburger, Sloppy Joe burgerim, işte tavuk burgerdir, tavuk köftesidir, işte pizzadır, sushi'dir, efendim tatlı ekşili e, tavuk olsun ya da acılı dana eti olsun veya da e, yaptığımız böyle, böyle bol malzemeli pizza olsun. Onların yanı sıra işte e, sağlıklı yemekler, e, ıspanaktır, işte sebze çorbasıdır, yani diğer başka yaptığım çorbalardır, işkembe çorbasıdır falan filan. Öyle yani sırayla gideceğiz. Yani belli bir sıramız olmayacak ama yani tabii hangisine karar verirsek daha önceki yaptığım yemekleri sıra sıra göstereceğim. Belki hiç yapmadığım bir yemeği de e, anlatabilirim. Böyle beraber böyle samimi bir video olur. Bu seriyi de gene işte Game Man adı altında e, Cooker Wolves ismiyle yapmaya karar verdik. Yani pişiren kurtlar olarak baba oğul şeklinde Behçet Efendi ile beraber bana bir yardım edecek yemek yaparken, yani böyle çekimleri yaparken ya da işte malzemeleri hazırlarken o da asistanlığımı yapacak. O yüzden e, beklemede kalın. Görüşmek üzere. Şimdiden kollarınızı sıvamaya başlayın bence. Hadi bakalım.